Arkadaşlar merhaba. Kaçırılma dosyalarının devamı niteliğinde olan bu videoda sizlere dört arkadaşın başından geçen bir kaçırılma dosyasını anlatacağım. Allagash Olayı olarak adlandırılan bu olayı umarım severek, beğenerek izlersiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Olayın yaşandığı yer olan Allagash, Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Maine Dağları arasında kalan birçok gölün bulunduğu çok güzel bir yerdir. Bu güzel yerde yaşanan kaçırılma olayı üzerinde en çok tartışılan ve en iyi belgelenen kaçırılma olaylarından biridir. Hatta N B C televizyonunda Çözülmeyen Gizemler adlı televizyon programında her yönüyle araştırılmıştır. Allagash olayı birçok tanığın olduğu Jack ve Jim Weiner adlı ikiz kardeşlerle arkadaşları Chuck Rak ve Charlie Foltz adlı dört kişinin başından geçen bir olaydır. İsimlerini saydığım dört kişi henüz kariyerlerinin başında olmasına rağmen tanınmış dört adet ressamdır. Spor yapmak ve eğlenmek için Allagash'ın çok iyi bir fikir olduğunu düşünerek yola çıkmışlardı. Yolculukları çok zevkli başlamış ve çok eğleniyorlardı. Ve bu yolculuğu hiçbiri hayatının sonuna kadar unutamayacaktı. Ama başka bir nedenden dolayı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılının Ağustos ayında gezilerine başlayan dört arkadaş Allagash bölgesinde bulunan Kartal Gölü'ne gece balık avlamak için gitmişlerdir. Ancak istedikleri gibi balık tutamayacaklarını anlayan dört arkadaş şanslarının yaver gitmediğini, gece balık tutamayacaklarını anlayınca başka bir akşam balık tutarız diyerek gölden ayrılmaya karar verdiler. Ayrılırken gecenin ilerleyen saatlerinde tekrar balık tutmaya geleceklerini ve bu yeri kaybetmemek için balık tuttukları gölün karşı kıyısında büyük bir ateş yaktılar. Ve sonra kanolarına binerek gölün diğer kısmında bulunan kamplarına gitmeye başladılar. Bir süre sonra aniden yıldızdan daha parlak görünen bir ışık gördüler. Gördükleri yıldızdan çok parlak olarak diye nitelendirdikleri parlak ışık yüz metre ilerlerinde ağaçların hemen üzerinde havada asılı duruyordu. Ve ara sıra hareketlenen bu cisim her hareket ettiğinde üzerinde kırmızı, yeşil, beyazımsı ve sarı renkte ışıklar beliriyordu. Tahminlerine göre cisim yirmi dört metre çapındaydı. Ağaçların hemen üzerinde duran cisim yavaş yavaş göl kıyısına doğru ilerliyordu. Charlie elindeki fenerle cismin üzerine ışık tutmaya çalışıyordu. Bu sırada cisim kanoyla geri dönmeye çalışan dört kişinin üzerine doğru gelmeye başladı. O sırada henüz dört arkadaş karaya çıkmamış ve kanoyla geri dönmeye çalışıyorlardı. Bir anda bu garip cisim ani bir hareket yaparak kanoyla kıyıya çıkmaya çalışan dört kişinin üzerine geldi. Dört arkadaşı ve kanoyu içine çekti. Bundan sonra dört arkadaş kendilerini göl kıyısında otururken buldular. Etraflarına baktıklarında cisim yavaş yavaş yükselerek gözden kayboluyordu.
Dört arkadaş ne olduğunu anlamaya çalışırken karşı kıyıda yakmış oldukları ateşin söndüğünü gördüler. Cayır cayır yanan bu ateşin sönmesi için saatlerin geçmesi gerekmekteydi ve her ne kadar ne olduğunu anımsamaya çalışsalar da hiçbiri geçen zaman içinde ne olduğunu hatırlayamadı. Hepsinin yaşamış olduğu kayıp bir zaman dilimi vardı. Sonra hemen bulundukları yerden ayrılma kararı aldılar. İki yıl boyunca her gün yaşadıklarını düşündüler. Hep hatırlamaya çalıştılar. Ancak hiçbir zaman ne olduğunu hatırlayamadılar ve hiçbir zaman da bir ipucuna rastlayamadılar. İki yıl sonrasında Jack gece kabusları görmeye başlayan ilk kişi oldu. Rüyalarında uzun boylu, geniş kafalı yaratıkları görüyordu ve görmüş olduğu rüyalarda diğer üç arkadaşının yanında yatarken sadece kendisine bazı testler yapıldığına dair ve arkadaşlarına hiçbir şey yapılmadığını görmekteydi. Varlıkların göz kapaksız, geniş metalik parlaklıkta gözleri vardı. Elleri böcekimsiydi ve dört parmaklıydı. Diğer üç arkadaşı da göldeki o geceyle ilgili benzer rüyalar görmeye başlamışlardı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapılan bir U F O kongresinde Jim Weiner, Raymond Fowler'la tanıştı ve ona başından geçen olayı anlattı. Araştırmacı Jim ve arkadaşlarının başından geçen olayda fazlasıyla etkilendi ve kendisini ve arkadaşlarının geriye dönüşümlü hipnoz seansına girmelerini tavsiye etti. Bu teklifi kabul eden dört arkadaşa yapılan seanslar sonrasında gemiye alındıklarını, kendilerinden deri ve kan örneklerinin alınmak suretiyle fiziksel muayeneden geçirildikleri ortaya çıktı. Yapılan seanslar sonrasında dört kişi de aynı şeyleri söylüyor ve anlattıkları birbirleriyle tam uyum halindeydi. Hatta dördünün de ressam olmasından dolayı muayenede kullanılan aletlerin resimlerini çizdiklerinde hepsi aynı şeyleri çiziyordu. Chuck Rak varlıkların muayene yaptıkları yerin gümüş renginde bir masa olduğunu söylemiştir. Ayrıca çok dikkat çeken bir olaydan daha bahsetmişlerdir. Kendilerini kaçıran varlıkların yüzlerini her ne kadar görmeye çalışsalar da tam olarak göremediklerini, sanki bir şekilde görmelerinin engellendiklerini ve engellemeyi de sanki televizyon kanalında kanal ararken oluşan parazitlenmeye benzettiklerinden bahsetmişlerdir. Psikiyatrik incelemelerden sonra dört adamın da zihinsel olarak sağlıklı oldukları belirlendi. Dördü de yalan makinesi testinden geçirildi ve doğru söyledikleri ispatlandı. Detaylı hipnoz seanslarından ve inceleme raporlarından sonra toplanan tüm bilgiler bu dört adamın bin dokuz yüz yetmiş altıda Allagash'ta bu dünyaya ait olmayan bir şeyle karşılaştıklarına dair güçlü bir kanıt oluşmuştur. Evet arkadaşlar, bir kaçırılma dosyasının daha sonuna gelmiş bulunduk. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.